Herkese Electro TV'nin yeni bir FSKİNS videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte F-Skins'teyiz. Burada 1200 dolarlık bir bakiyemiz var. Burada kasa açma, upgrade falan yapacağız. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Öncelikle siteye geldiğiniz zaman arkadaşlar, şuradan hemen büyütüp tekrar şey yapayım. Burada öncelikle siteye geldiğiniz zaman buradan gelip Elektro kodunu yazıyorsunuz. Bu sizlere bedavadan %10 depozit bonusu, bunun yanında 1 dolar bedava bakiye ve bunun yanında da 30 dolarlık bir kasayı açma hakkı verecek. Yani bu ne demek oluyor? 10 dolar yatırdınız arkadaşlar benim kodumdan. 10 dolar yatırdınız, 1 dolar size zaten girdiğinizde benim kodumdan veriyor. 11. Bir de 30 dolarlık kasa açtırıyor. Bir de bu da bir de depozit bonusu olarak bir daha alıyoruz. 12, 15 dolar falan olarak siteye geçiyor arkadaşlar. Buradan gelip elektro koduyla depozit atmayı kesinlikle unutmayın. Buradan ödemeye basmanız yeterli oluyor. Bunun yanında arkadaşlar sitede bir de çekilişimiz var. Burada arkadaşlar bunun şartı da kaç? 5 dolar yatırmak. 5 dolar yatırıyorsunuz ve bu çekilişe katılıyorsunuz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla katılabilirsiniz. Zaten bitmesine de 10 saatten az kaldı yani. 10 saat falan var. Burada günlük bedava kısmında da 24 saatte bir ücretsiz bir şekilde çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi 5 dolar yatır veya Steam avatarını yap falan diyor. Ona siz bakarsınız. Ben şuradan gideyim. Etkinliği göstereyim. Bir de etkinlik var arkadaşlar. Bakiye yatırdığınızda buradan etkinlik token'ı alabiliyorsunuz veya şuradaki kasadan açarak, bu kasadan açarak da etkinlik token'ı kazanabiliyorsunuz. Onlarla da geliyorum buradan mesela 50'ye şey yapıyorsun, yaratıyorsun, 1.06 falan veriyor arkadaşlar bu şekilde. Burada etkinlik mağazasından da bir şeyler alabilirsiniz. Sizin bileceğiniz iş arkadaşlar bu. Siz bilirsiniz yani. Şimdi biz şuradan en iyisi bir battle yaparak başlayalım. Pahalı kasalardan oluşan bir battle yapacağız. Şöyle 100, 100, 100, 500 doları bir tık geçebiliriz. 650 dolar. İki kişilik olsun. Direkt zaten botu gollayacağım. Hadi bakalım oğlum. Yarı bakiyemize battle yaptık arkadaşlar. Normal. Bot Doti. Adam iyi çekti. Bizimki de 48 olmuş. Nice. Beklemiyordum bu arada 48 olmasını arkadaşlar. Bizimki iyi. Let's go hocam. Onunki iyi. Çok bir fark yok. 15 dolar önde sadece. Pandora ne? Pandora değilmiş. Stainless Glass. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. İlk kez gördüm onu. 10 dolarla önde. Kapanır hocam bu fark. Kapanır hocam. Kapanır. Öndeyiz.
Bizimki iyi. Let's go. 50 dolar öndeyiz. Bitir hoca, bitir. Let's go. Buradan da kaç aldık? 1K'da buradan aldık. Bunları upgrade'e gideriz zaten arkadaşlar. Şimdi şuradan bir de kendimiz pahalı bir kasadan açalım. Şu 50 dolarlık kasadan bir 10'lu döndürelim. Bakalım ne oluyor arkadaşlar. Sonra da zaten upgrade, kontrat falan bir şekilde bir şeyler yaparız. Printstream var. Kötü ya burası. Bence 500 zor. Zor yani. 400 verdi. Şimdi buradan bir kontrat yapalım hemen. Medium modda olacak. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Go'layalım. 150 veriyoruz. 30 ile 750 arası. 142 birleştirmiş olduk arkadaşlar. 8 dolar çok önemli değil. Şuradan şunları da basalım. Yine aynı şekilde 173 veriyoruz. 35 ile 80, 863. Bu kötü oldu biraz. Bir tık batırdı burada. Bir de bir tane daha alıyor mu? Almıyor herhalde. Aynen. Go alalım. 49 verdi. Çok kötü. Çok kötü verdi arkadaşlar. Çok kötü verdiği için bir de hard mode denemek istiyorum. 336 veriyoruz. 16 ile 3000 arasında. İnşallah 2000 falan bir şeyler verirse çok güzel olur. 513. Let's go. Kötü verdiği için iyi vereceğini biliyordum oğlum. Şimdi bir daha upgrade'e geçelim. Şuradan 500'lük Printstream'i alıp geçebiliriz direkt. Ver hadi bunu. Let's go. Güzel. Güzel. Printstream'imiz iyi oldu. 513 o var. Hepsini 500 yapmaya çalışalım ya. Bir Printstream daha. %49 verirsin. Nasıl ya? Tamam. Printstream o zaman AP Fate olur kanka. 800 veriyoruz. Let's go be. Let's go oğlum. Arkadaşlar bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi zaten inanılmaz şekilde katladık. Burada bir tane bu, bir tane de bu. Zaten bu girdiğimiz parayı çıkarıyor. Bu da üstüne kar ve üstüne bakiyemiz de var arkadaşlar. Siz de FSKİNS oynamak için dediğim gibi buradan gelip bakiye doldur bölümüne elektro yazmayı kesinlikle unutmayın. Buradan hem çekilişlere katılırsınız hem de depozit yapmış olursunuz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter'da, Discord'da da gelmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.